Ben bu gece uyku uyuyamadım. Kızım anne diye seslendiği için mi? Hayır. Ben bu gece parmak kaydırmaktan, ülke nöbeti tutmaktan, demokrasi için dua etmekten de uyuyamadım. Kendimi öfkeli, endişeli, yılgın hissettiğim için de uyuyamadım. Ve çok yorgunum. Aile yılı, aile yılı. Okulların ilk günü çocuklar sokağa çıkıyor. Bir IŞİD'ci polis karakolunu basıp memurları öldürüyor. Doğum oranları düşüyor da işte kadınlar çocuk yapsın da kadınlar bir çocuğu tek başına yapmıyor. İkincisi kadınların ve erkeklerin bir araya gelip çocuk yapabilmesi için her şeyden önce kendilerini güvende hissetmeleri lazım. İnsanlar kendilerini güvende hissetmiyorlarken çocuk yapamazlar. Bunu biz bırakın görmeyi zaten yaşıyoruz ama hükümet görmemekte ısrar ediyor. Onlar sadece popülist söylemlerle çocuk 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 diyor. Bakın daha dün okullar açılmadan bir gün önce bir çocuk işçi hayatını kaybetti. Bugün kaç veli kırtasiye listeleriyle ve benzeri masraflarla cebelleşiyor. Ama halen o vitrinci anlayışla çocuklara o kadar ağaç katledilmemiş, yanıp kül olmamış gibi müfredata ormanları koruma dersi koyuluyor. Sıradan hayatlarda insanlar sabah kalkarlar, okula giderler, işe giderler, gelirler, yemeklerini yerler, takılırlar, işte arada bir tatile giderler, akraba ziyareti, bazen kavgalar, gürültüler olur gündelik hayatın içinde falan. Hayat böyle akan bir şeydir. Bize akmıyor hayat. Biz sadece hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sonra da Manifest grubu sahnede o yaptığı hareketlerle, kıyafetlerle falan insanların ahlakını bozuyormuş. Ahlakı iki bacak arasında aramaya devam ettiğiniz sürece insanlar sevişip sevişip çocuk yapmamaya devam edecek.